Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bugün günlerden çarşamba, Uşak alışverişe gideceğiz biz Kardelen'den çarşamba pazarına. Daha doğrusu Kardelen gitmeyecekti.
Evet.
Gönlünü zorla zor ettim. Kar yağıyor. Ben de dedim kızım dedim valla erecek misin havada kar yağıyorsa. İkna ettik. Şimdi Uşak'a gideceğiz. Çekebilirsek orada sizler için güzel bir vlog çekmeye çalışacağız. İlk önce dedik evde başlatalım ki ne kadar deseniz bir kalabalığa girince insan konuşurken dediği anlaşılmıyor. İnsan bir de çekiniyor bu arada.
Hı hı. Bu arada ben karşıya bakamıyorum. Güneş de yok. Niye ki? Ya telefona bakarken gözlerim sulanıyor şu an.
Vallahi bilmiyorum. Bak ben bakıyorum da normalde ben de güneş hiç bakamam. Allah sıkıca giyindik.
Güneş de yok.
İçimize hırka falan çünkü hava soğuk.
Evet.
Onun için hadi bakalım beraber Uşak pazarına gidelim.
Bir de acele ediyoruz şu an. Çünkü saat 11'de arabamız kalkacak.
Saat 11'e 10 vardır herhalde o civarlarda.
Saat de geliyor. Aynen.
Yani arabamız yarım saatte Uşak'a gidiyor. 45 dakikada değil mi?
45 dakikada be.
Öyle bir civarında işte. Şimdi biz gidelim artık.
Evet, kar yağıyor demiştik. Şöyle ince ince sizlere göstereyim. Belli oluyor mu? Evet, oluyordur herhalde.
Oluyordur. Şöyle tutuverem avcumda. <laughs> Ama ne güzel yağıyor.
Evet.
Belki biz geleseydi daha belki çoğalır, belki çoğalmaz. Kar yağsın, kaygılar yağmasın. Önemli olan o.
<laughs> Güzelmiş, hani ilk defa duydum.
Niye?
Kar yağsın, kaygılar yağmasın, doğru.
Doğru. Kaygı yağmasın. Kar yağsın yeter ki. Ama çok ana hızlandı. Çok da yağınca dona çeviriyor. Bizim su tehlikesi oluyor. Onun için
Açsak mı ki? Şimdiden bir şey olmaz herhalde çeşmeye.
bak görünmüyorsa üzerimde vardır karlar.
Hı hı.
Şu maskeler bana hep büyük geliyor biliyorsunuz mu? Ben de uç kısımlarını bağlıyorum bunun. Ondan sonra takıyorum. Bazen de koparıyorsun yani bunu. Hadi bakalım.
Hadi gidelim.
Nazlı gidiyoruz biz.
Şurada da babaannemin köpeği Nazlı var.
Nazlı koş.
Evet, artık bakalım. Uşak'a geldik. Burası tepe pazarımız. Ne zamandır da gelmiyorduk hava şartlarından dolayı. Havalar soğuk olduğu için. Burada sadece kıyafet oluyor. Bir de bir iki tane şey. Tabakçı falan işte, züccaciye gibi.
Şal var. Değil mi?
Şalvar buradan mı alıyorduk anne?
Hayır, yukarıdan aldım.
Geçen de köyden bakmıştık.
Şeyli, ağı yerden alalım.
Annemin bir mavi şalvarı var. Ha, ağı yerde mi?
Ha, pijama tarzı istiyoruz ya.
Evet.
Geçen hafta aldıydım iki. Yani bir öncesi 15 gün oluyor. Bugün iki çift bir daha alacağım.
Evet, babaannem de istedi.
Şal var.
Onu da alacağız bakalım.
Biri kardelenin olacak. Mal bakarkana bir evde iş görürken tabii mal bakarken ayrı oluyor kıyafetimiz de. Yine yukarıda bir iş görürken falan tertemiz oluyor yani.
Hı hı. Evet. Bunlar da halıların üzerine geçiyor. İyi bir şey de biz almadık böyle şeyler. Kullananlar çok.
Yaz gelince aşağılarda şalvar giymesi güzel oluyor, incecik.
İnşallah bizi takip edenlerden birileri bu kalabalık içinde vardır. Bizi izleyince görürler.
İnşallah bakalım.
Biz de oradaydık, geçtiydik diye.
Bazen denk geliyor. Hı hı. Bir saniye. Şey varmış, banyo paspasları varmış, bakalım mı?
Ha? Bakalım o dükkandan şey edeceğim anne.
Banyo paspası normal paspas.
Hayır, ondan suyu çekmiyor kardelen.
Ha, tamam o zaman.
Suyu çekmiyor. Aldık ya. Suyu emmiyorlar. Çekmediği için kurumuyor.
Evet. Şimdi tepe pazarımız buradan devam ediyor. Bu taraf şöyle pek devam etmiyor. Sizlere göstereyim. Gördüğünüz gibi burada son. Bakalım döneceğiz. Burada da çorapçımız var. Bazen buradan alırız çorapları da. Bakalım biz bugün neler alacağız. Çorap alacağız. Başka eşofman alacak mıyız anne?
Alacağız.
Evet, buradan da çorap aldık. Bakalım şöyle annemin aldığı çorapları gösterebilirsem. Güzel çoraplar var burada.
Hayır hayır.
Al sen şu 1 liraya bak. 17 olsun.
Hani dur, aldığımız çorapları gösterecektim.
Anlamadım.
Aldığımız çorapları gösterecektim.
Bunlar kardelen.
Şunlar spor ayakkabı. Bunun içinde görünmüyormuş. Bu yüzden aldık. Uzun çoraplar da annemin.
Bunlar da kardelenin.
Evet. 4 tanesi 10 liraymış bakalım. Şimdi alacağız, gideceğiz. Evet abi, YouTube. Ha, anlamadım. Sosyete çorapmış abiden. Çoraplarınızı alabilirsiniz. Gerçekten hakiki çorapları var.
Devamlı buradan alıyor. Ben bir de gelmeyen diye nazlanıyordum bak.
Evet.
Hava düzeldi.
Aynen. İyi oldu.
Kar yok. Onunla gören kardelenin kar da eriyecek zannettik. Ama adı üstünde kardelensin. Çiçek bilene kardeşmiş kardelen.
Anneme balkona çıktım çıktım. Anne hava soğuk gitmeyelim dedim. Annem de gidelim dedi. Öyle çıktık geldik.
Alışverişimizi ettik mi erkenden de gitmeye çalışacağız.
Evet. Biz de işte telefon faturalarımız falan var. Onları ödeyeceğiz. Öylelikle.
Çünkü bir gün geciktik mi 30 milyon fazlasını alıyorlar. Gününden geciktiğinde.
Evet.
Olanlardan. Buraya pazar kurulmamış.
Ha, çok şey.
Ana tabakçı gelmiş bak bu tarafa.
Hangi? Bu var mıydı anne daha önceden? Ha. Şu cam kaseleri iyi mi anne? Bak senin bizim evde vardı. Bir tanesi kaldı ya şunların.
He.
Çoktu bizim evde. Kırıla kırıla bir tanesi kaldı. Hani sabah kahvaltısı salatalık falan doğrama iyi oluyor küçük tabaklar.
Güzelmiş. Bilmiyoruz biz de. Katek alan var şundan.
Aynen iyiymiş.
Hani satıcı.
Şunlar çerezlik gibi, onlardan var evde.
Dönüşte şeyden ya bakarız, hani satıcı yok.
Neyse dönüşte alalım o zaman. Sahibi yok bakalım şimdilik.
Müzik neydi kız?
Şey vardı. Bir pazarcı böyle ünlü olmuştu ya, şarkı yapmıştı.
Ha.
Güzel bir şeydi.
He, o gibi la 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 la. Ben de mallara bak arkana bağırayım bari.
Aynen.
Hadi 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 hadi. Anne hadi. Ha, bizim tabakçı orada olması lazım Kardelen.
Nerede? İleride mi?
Ha, ama acaba oraya mı geldi ki?
Olabilir. Burada da takıcı var bakalım.
Zaten şuradan da geri döneriz.
Aynen. Böyle devam ediyor işte pazarımız bakalım.
O tabakçı oraya geçmiş Kardelen.
Hangi tabakçı?
O buradaydı, oradaki bizim.
Ha evet.
İşte açık pazar bir yeri burası.
Tabak aldığımız.
Tepe Pazar diye geçiyor.
Hı hı. Evet, alacaklarımızı aldık. Şimdi artık kapalı pazara doğru gidiyoruz bakalım. Aşağı doğru iniyoruz.
Kardelen ne diyor bak satıcı.
Efendim. Ne diyor?
Acımayın elin oğlum diyor. Harcayın harcayın paraları diyor.
Doğru.
Müşteri kasacağım diyor.
Öyle canım.
Adamlar da soğukta çalışıyorlar. Onların haberi yok. Babana da der.
Mesela kendi hanımları da pazarda böyle harcasalar belki kendi hanımlarını temizleyecekler değil mi?
Ha değil mi?
İşte.
Hani fazla harcamayın diyecek. Ay sonunda nasıl getireceğim diyecekler.
Yani. Hayat zor.
10 liraymış. Malları bak arkana alayım mı?
Aynen iyi olur bak gel be. Şöyle penyeler, kazaklar 10 liraymış. Annem böyle şeyleri dama ineceği zaman giyiyor, iyi oluyor.
Evet, 10 liraya 10. Kasım oraya bak hadi.
Bu biraz daha kalın sanki anne.
Savaşa mı gideceğim bunlarla? Evet. Özel günlerde dağıtacağım. 19 Mayıs'ta.
Büyük kardelen bu ya.
Bayağı büyük. Şöyle baksana, göster. Büyük aslında.
6 tane alana orta boy poşet hediye.
Güzelmiş. Tama giymiyor. Mallara bakar.
Bunun küçük bedeni varsa al anne.
Kaç tane?
Çantaya dur sen.
Ver.
Ana 6 tane alırsan bir tane orta boy poşet hediye.
Karşıda bakalım. Çarşı.
Orta boy, 3 tane alana küçük boy poşet veriyor.
Annem bulabilirse bakalım küçük bedenini alacak.
10 lira her şey 10.
Elimden geldikçe bağırıyorum sesim duyulsun diye, inşallah duyuluyordur da. Dediğimiz gibi geçen de söylemiştik, İstanbul'dan hediye bize mikrofon geldi. Abimiz sağ olsun düşünüp göndermiş. Kablolu olduğu için kullanamıyoruz efendim.
Sen giyer misin? Mala bakarsan böyle.
Yiyelim, ne giymeyeyim canım, iyi olur.
Ama R yakalıyor.
O küçükmüş bak anne.
Gel yapalım. Onun için olmaz. Bir gidelim.
Böylelikle alamadık. Evet, almaktan vazgeçmiştik. Sonradan kararı annem değiştirdi. İki tane beğendi. Anne alacaklarımızı bir gösterir misin?
Bunlara aşağıda mal bakarken bir iş görürken ondan biliyorum. Fiyatı gerçekten çok güzel.
Evet.
Şu da var. Gösteremedim. 10 milyona. Yani bedava.
Aynen, fiyatı da iyi. 10 liraya ne veriyorlar yani.
Aşağı bir hayvanları bakarken içimize görünüyor.
Kar da bayağı hızlandı bakalım. Annem herhalde almışken bir tane daha vermedim. Ne anlamadım. İkisini de alıyoruz. Bir de bakalım şalvar alacağız. Onu da kapalı pazarda annemin aldığı bir yer varmış. Geçen hafta mı, evvelsi hafta mı almış kendine. Babaannem de istedi, onu da alacağız. Şimdi bakalım kapalı pazarına geldik. Burası da kapalı pazarın dışarısı. Kar da güzel yağıyor bakalım ama birikmiyor. Yere düşen eriyor. Zaten birikip de dolma çevirmesin de. Öyle de zor oluyor yani.
Doğru. Tepe pazar işimiz bitti. Şimdi buradan alışverişimizi edeceğiz. Bir faturalar kardelen.
Aynen, çarşıya gideceğiz bir de.
Daha ya.
Anne nereden girelim?
Aa, şuradan geçelim gel.
Burada köyler oluyor. Yani köylü pazarları değil mi?
Aynen aynen. Köylüler. Dışta tabii ki köylüler için daha zor. Dışta durmaları için.
Evet. En azından kapalı pazar iyi. Mesela hani cuma pazarını göstermiştik ya.
He.
Gidiyoruz zaten her zaman. Orası da bayağı iyi.
Burası
Patates alacağız mı? Soğan onu da.
salon da var.
Tamam. Marul alacağız. Bir gelirken marul beğenmiştik.
He.
Güzel de kıvırcık marul.
He, kıvırcık marul olan diye.
Burası da balık pazarı. Şöyle L şeklinde hemen. Çok da büyük değil balık pazarımız.
Geç şöyle giden.
Ne tarafa doğru?
Aa, şöyle gidelim.
Tamam.
Buradan bize takip eden bütün yurt dışı olsun, Türkiye genelinde olsun herkese kucak dolu selamlarımızı gönderiyoruz. Hani bazen özelden yazıyorlar. Selam, ismimizi söyler misiniz diye. Ben de kimseyi kırmamak için sadece olarak isim olarak söylemiyorum.
Hı hı. Doğru. Haklısın yani bu konuda. Annem akrabalarımızla karşılaştı. Onların yanlarına gidiyor. Akrabalarımızla konuştuk. Şimdi şöyle kapalı pazarı size göstereceğim. Bugün de ben kalabalık olmaz diye düşünüyordum ya, yine de bayağı kalabalık. Hava soğuk diye, karlı diye.
Tabii ki kapalı pazarımız yeni yapılmadı burası. Kaç senedir var? Hadi görüşürüz.
Bunlar da bizim akrabalarımız denk geldi.
Evet.
Hem takipçi diyelim hem akraba diyelim.
Aynen.
Gel annem şöyle gidelim de.
Gidelim.
Genellikle bu sırası salon isteyen bahçıvancıların olduğu kısım olur.
Evet.
Yeşillik bölümü. Aynı şekilde
Önceden anneannem de bahçıvancıydı. Onların da sergisi hemen şuradaydı ileride. Anne senin arkadaşının sergisi neredeydi?
o köşedeydi. Kendisi yok köşede.
Ha, köşede mi? Tamam.
Adam şurada mıydı? Gel bakalım.
Bizim köye gelen bir manavcı var. Onun sebzeleri falan güzel oluyor. Ondan alacağız. Bakalım da sergisini bulamadık. Tabii bakalım abiyi bulabilirsek. Annem de bilemedi hangi sokakta olduğunu.
Vallahi bilemedim işte.
Şurada bizim meşhur Yıldızhan zeytincimiz var da bugün zeytin almayacağız. Zaten annem zeytinleri açtı. Evde bayağı bol.
Zaten bulamadım da. Şu aradaydı. Gel bakalım.
Annem gidiyor bakalım, ben de arkasından da yapacak bir şey yok.
Var yerli buz.
Evet. Bahsettiğimiz sergici abi buydu. Köyümüze geliyor. Gayet de malları güzel oluyor. Bu yüzden annem buradan alacak bakalım. Evet, burası da köylümüz Osman abinin sergisi. Evet. Biberleri de güzel olur. Şurada ince uzun biberleri var. Burada da sobalı közlemelik güzel olur. Burada da acı biberleri var. Tamam. Hadi gidelim.
Ben ha şöyle dolaşayım şu yana.
Tamam gel. Annem gitti bakalım, arkasından gideceğim ben de. Hava da soğuk olduğundan ateş yakmışlar orada, ne yapsınlar? Kolay değil akşama kadar burada olmak. Dışarıda yine köylülerin pazarı vardı da bugün yok sanırım. Soğuktan dolayı.
Şuradaki çilek güzelmiş.
12'ymiş.
Evet.
Kardelen neydi yapacak?
Waffle. Waffle yapacağız da bu yüzden çilek alalım dedik.
Ha, onun için. Ha, buradan alalım.
Ne yapayım?
Ha.
Ha, güzel görünüyor ya. Torbaları ben alayım mı?
Yarım kilo alsak girmiyor. Yarım kilo.
Aynen, yarım kilo alsan yeter. Bakalım annem çileğini alsın. Valla birçok kişi beni haberde yayınlayacak sanıyor haberde de. Yaş anne soruyor hangi kanal diye.
Şey verelim. Perihan'ın Hayatı kanalı.
Söyledim amcaya YouTube diyorum.
Ha.
Amca yurt dışı anlıyor. Valla üzüldüm, anlatamadım ben. Çünkü çoğu insan YouTube'u bilmiyor. Önceden biz de bilmezdik yani benim küçüklüğümde, sonradan öğrendik.
Gel şuradan da şöyle gidelim. Ondan sonra o civciyle muz diyordum.
Tamam.
Onları da alalım.
Tamam.
Elma alalım. Pazar harcı görmüş olur. Ellerim mantar almamız gereken diyor.
Şuralar biraz daha kalabalık değilmiş. Neye?
Mantar ne güzel.
Mantar güzelmiş aynen, ben buradayım diyor.
Fırına sürer mi?
Güzelmiş. Bakalım anne mantarı fiyatını da sorsun. Ne kadarmış anne? Duymuyor beni. Ben de çekim yaptığımdan torbalar anneme kaldı bakalım şimdilik. Kapatınca hemen elinden alırım.
Ellerim
Çok soğuk bugün. Anne ne kadarmış? 9.
Şimdi arkadaşlar biz pazar harcımızı gördük. Eşim de İstanbul'dan geldiydi, yani gece gelmiş oluyor, yükünü boşaltmış oluyor tırın. O da aradı, işiniz bittiyse getireyim sizi köye gelen diye. Beraber geldik. Sobanın ağzını yüzünü açtık. Büyülerimiz üzerine tabii ki gecedeki gibi aynı şekilde örttük. Gitmeden yemledim ben bunlara. Şu en son çıkan vivimiz ama göstereceğim size. Bunun ayağı mecbur bağlanacak. Ayağı şöyle ayrık olursa yine iyi gibi dur. Duruma göre bağlayacağız ama. Bunlar maşallah popuşlandı. İşte <clears throat> Ne olduysa bir anda. Bunu Semih'e yaptırdım. Semih mobilyacıya gidiyor değil mi?
Evet.
Çırak eğitim okulu mu olmuş oluyor nasıl?
Aynen o bölümü okuyor.
Ha, o bölümü okuduğu için geçen günü kendilerini yapmışlar.
Marangozculuğu.
Ben de damdaydım. Getirmiş. Semih bu ne dedim. Böyle böyle dedi. İnan ki dedim Semih bana da yapıver dedim. Sağ olsun. Ertesi gün buna da bana yapıvermiş gelmiş iş yerinden. Bu arada bir tane de pazardan küçük suluk aldım. Hemen üzerime değiştirdim tabii ki. Yukarıdan bir karton buldum. Şöyle bantladım kenarına. Şuradan da kestim ortasını. Şu şekildeydi bu karton. Tabii ki dik olarak da ben değerlendirdim.
Onu da altına koyarız anne.
Ha, altını koyacağım zaten.
Parçasını da altına koyarız, iyi olur.
Geçen sene de televizyonun kutusu vardı. Hatta onu öbür inşallah fiillerim çok çıkarsa onun içine kattıydım. Çok güzel bir ideal kutu oldu. Hatta atmadım ona. Bir daha lazım olur diye.
Sobanın enliği kadar vardı. Şöyle koyduk mu yeri kaplıyordu.
Vardı. Büyük. Dışarı çıkma imkanları da yoktu. Biraz da bandın hayır yok da yine işe yarayacak galiba.
Bu arada aklımdayken hemen bir şey söylemek istiyorum sizlere. Pazardayken annem mantar alıyordu. Ben de anne kaç para dedim. Annem bana 12 demiş. Tabii ki maskeden anlamadığım için ben 9 anladım. Sonra öğrendim. Şimdi neden bunu açıklama gereği duydum? Şimdi sizler hani bizi Uşak'tan izleyenler de var. O abiden almışsınızdır 12 TL. Dersiniz belki siz 9 almışsınız biz 12 aldık falan. Yani bunu da aklıma gelmişken söylemek istedim. Çünkü mantar 12 liraymış, 9 değilmiş.
Ben mantarı kaç aldım dedi. Kızım dedim 12 yarım kilo aldım fırına sürersek diye. Bu da kardelen de anlaşılmamış tabii ki. Şimdi şu bezi de altına koyayım. Bir de gazete koyarım en alta. Çünkü gazetenin üstünde duramaz viviler. Şöyle yaka kısmında kavurayım ki şey olmasın. Yemlikleri neredeydi kardelen onunla?
Şurada plastik kapta.
Bakın şöyle orta yere koysam da kenara koysam da hiçbir zorluğu olmayacak. Ne güzel. Sobanın yanında şöyle yeterli onları.
Kutu da geniş, pardon yanlış oldu. Uzunluğu yüksek olduğu için çıkma ihtimali yok yani, iyi yani.
Çıkmasın, atlamasın diye. Çünkü biz pazara giderken soba bu şekilde durardı açık. Allah korusun çıkarla atlarla taplanın altına. Ne olur ne olmaz. Gelin bakalım bir. Bunları böyle alıştıracağız gale. Şöyle üzerlerine dökü döküverdik mi?
Geçen sene babaannemin kutusu mu ne vardı işte vivlerini koydu. Onun da bayağı çoktu maşallah, koyardı kutuya 2 dakika geçmeden biri çıkardı ensiz olduğu için. Bizim geçen sene iyiydi, rahattı. Bu televizyon kutusu bayağı büyüktü.
Bak kardelen ne güzel oldu ga. Ben suluktan da su doldurayım gele. Şöyle inşallah yakından da gözüküyordur, net gözüküyordur.
Gözüküyor gözüküyor.
Şundan tatlılığına bakayım. Sulan da getiren bakayım ben de suluğu da.
Hadi sen al gel.
Bak yiyecek mi o, bak bakalım bir gözü.
Yok çıktı. Bu ilk çıkan yavrusu herhalde.
Yiyor yalı.
Yiyor mu?
Ha yemliğe bak.
Bunlar tabii daha bir günlük. Hani biraz daha büyümüş olsalar bilirler suyu, yemi, kendileri yemeye başlarlar da. Öğrenecekler bakalım. Şu tamamen siyah olan Vivi de en son çıkan. Zaten üçü de aynı gün çıktı da Allah bak orası tehlikeli bakın. Kafasını sokuyor oraya. Anneme söyleyeyim de şöyle bantlasın oraya. Hatta her iki tarafı da bantlasın. Zaten bu tarafta da sıkıntı yok yalım. Ne? Anne unutmadan şu kenar var ya. Vivi oraya kafasını sokuyor. Bir zarar olur mu? Bantlaması.
Bantlayıveririz onu. Onu bantlayıveririz.
Oraya bantlayalım, unutmayalım da.
Şu geçkili mi ki? İşte bunu da bugün aldım. Daha küçüğü vardı da aslında Nazan gibi gördüğüm bir ara. 10 milyon aldım bunu. Ama devamlı durdurmayacağız. Hani cıvıldatmasın, altlar ıslanmasın diye. Bakınız, bilmeyenler için güzel bir yöntem bu.
Evet.
Şöyle gelin bakayım suyumuzdan için bir kere bir. Ondan sonra içerler onlar gari. Hadi kuzum sen iç annem mi?
Hı?
Dur.
Yarın daha bir değişir Vivi'ler. Gözü açık olur artık.
Bak bir şey didaklıyor da ne etti bilemedim. Bunun ayağını bağlamamız lazım bizim.
Aynen.
Bak ayağı ayrık olduktan sonra böyle toparlayamıyor. Bunu bir küçük ip getireyim ben kardelen. Onu da bağlayan dur bir. Yoksa yani ayakları ayrık kalır yine.
Aynen. Onun da öyle bir yöntemi var işte. Bağlıyorsun. 1-2 güne kadar iyileşiyor. Sonra ipi geri çözüyoruz zaten. Çıkarıyoruz. Yazık. Yürüyemediğinden şey yapamıyor. Onların yanına gideceğim diye uğraşıyor. Dur dur dur.
Şey kazakları biz gittik değil mi kardelen?
Neyi?
Mal kıyafeti kazak aldıydık ya.
Getirdik. Getirdik.
Poşetin içindeydi değil mi?
Çıkardık poşetten.
Onları da aşağı inerken deneyeyim bakayım bir. Çünkü gitgide havalar ısınıyor artık. Ceketi bırakırız. Ben herkes öyledir de dama inerken muhakkak çamaşır mal kıyafeti giyiyoruz üzerimize.
Anne ısınıyor dedin. Aslında doğru söyledin ya. Bahar geliyor.
He.
Ama bir yandan da bugün hava çok soğuk. Kar yağıyor ya.
O galiba o kadar olacak. Mart kapıdan baktırı gaz mı kürek yaktırı demişler de o kadar da olmadı. Şöyle iki şeyli yapan biz bunu. Hangisiydi?
Full siyah olan. O işte. Zaten en son bu çıkmıştı akşam.
Sen şunu bir dakikanı kapat, şunu böyle bağlayıver, tutuver bana.
Dur annem. Ay şu minicik ayakların var senin. Bir de kardelene bak, bunları yiyor sizi büyüyünce ayaklarınızı.
Anne deme böyle.
Dur. Şimdi şöyle tutuvereceksin onu. Mecbur böyle tutacağız ki bağlayacağız. Tut hemen şöyle. Bir dakika. Dur kuzum, dur. Senin iyiliğin için bu. Geceler çözerim çünkü ne olur ne olmaz o tehlikeli. Akşamı da dursa bunun faydası olur.
Ya ben de bir iki gün demiştim sen yokken.
Tabii. Hayır hayır. Gece biri boynuna taktırır onu. O şekilde ne olur ne olmaz. Gevşecik bağlıyoruz.
Kusura bakmayın yine size yanlış bilgi vermişim ben. En iyisi ben sensiz hiç konuşuyorum anne.
Ha, sıktırmadım bakınız. Gevşektik çünkü ne olur ayağını keser.
Aynen bilezik gibi işte.
Bak. Önemli olan ayağı böyle düzgün durması için pisleme aman diye bak. Külahları değişiriz. Dur siz suyu ıslatacaksınız üzerinize. Suyu içen derken şuraya koyayım. Artık bunlar 3 gün bizim 4 gün misafirimiz olacaklar. Şöyle yem avcımızı alan da. Hah, dur sen. Bak yiyor kardan.
Hı, öğrendi. Hadi bakalım bir daha ye. Hadi.
Dur.
Gözüne baktık ya artık yemez.
Doğru. Ya buraya kız. Bu kardelen olsun.
<laughs> Niye? İnatçı değil mi?
Ne bileyim ben. Biraz cazgır gibi de ondan. Kızım. Bunlar yerli artık gal. Akşam ne şey deriz. Hepsi keşke çıksaydı da. Öyle çıksaydı yani 13 tane büyüğümüz olacaktı. Bunlar gerçekten bak şimdi çok sevimli oluyorlar. Akşamleyin tas sermelik galiba bunlar. Ne oldu? Buradan bay bay de herkese de. Beni beğeniyorsunuz mu de. Ben de 7 ay de. 7 ay sonra de kocaman bir gaz olacağım de. Değil mi? 7 ay sonra mı oluyor? Mart, Nisan, dur Mart saymam. Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim. Doğru. 6 ay sonra. Artık videonun daha sonuna geldik. Bugün pazara gittik geldik. Elimizden geldikçe çekmeye çalıştık. Çekerken de tabii ki anlamayan oluyor. Hani bir pazarda hangisinde bir şey alırken Show TV'de mi çıkacaksınız diye soruyorlardı. Nerede çıkacak haberci falan diye zannettiler. Çoğu kişi el salladı geçti.
Bir abimiz de dedi ki benim elimdeki aleti gördü.
Hı. He, değil mi?
Senin dedi abim dedi ödevim var dedi. Geçen dedi Elmalıdere pazarına da çekmiştin dedi.
Cuma pazarında görmüş.
Bize söyledik işte kanalımız var diye. Bakalım o da bakacaktı.
Hatta ne dedi o? Para bozdururken satıcıda marul aldıydık da şey dedi. Şey zannediyorlarmış bizi polis sana kemerayla çekiyor. Sonra satıcı kendisi vermiyor. Müşteri alıyor diye şikayet diyor. Biz dedik yok, YouTube kanalımız var. Öylelik dedi. Tabii ki bilmeyenler için önceden biz de bilmiyorduk.
Evet.
Elimizden geldikçe çekmeye çalıştık. Birazdan da mallara ineceğim artık biz de. Videonun daha sonuna geldik. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Şöyle sağlıcakla kalın.